Selamünaleyküm arkadaşlar. Turlahan sıcak demircisi Durdu Zorluer. Arkadaşlar demin bunun videosunu attım arkadaşlar. Yapılmamış ilk halini attım arkadaşlar, nasıl yapıldığını. Şimdi arkadaşlar bu bitmiş hali, sulanmış hali, komple temizliğini yaptım arkadaşlar. Buraya bir tane ceviz sapını takacağım. Kamp bıçağı arkadaşlar, pala bıçağımız arkadaşlar bu. Jilet keskinliğinde arkadaşlar, Türkiye'nin her iline, ilçesine, köyüne, kasabasına kargomuz var arkadaşlar. Pikniğe gittiğiniz zaman odununuzu kesin, ateşinizi yakın, gelin arkadaşlar, ağzını temizleyin. Domatesinizi, etinizi doğrayın arkadaşlar. Kelle bıçaklarımız arkadaşlar yapılmaya devam ediyor arkadaşlar. Verniklerini attım. Şu anda vernikleri kuruyor arkadaşlar. Jilet gibi keskin arkadaşlar. Malzemelerimiz birinci sınıf malzeme çıkıyor arkadaşlar. WhatsApp'tan irtibata geçerseniz kaliteli malzemelere sizler de ulaşırsınız arkadaşlar. TikTok'tan takip alın canlar. Selamlar.